Glutatyon aslında vücudumuzda doğuştan itibaren hayatımızı devam ettirdiğimiz sürece var olan bir molekül. Bu 3 amino asitten oluşan bir molekülden bahsediyoruz. Dolayısıyla vücudumuzda dediğimiz gibi doğuştan itibaren gelen ve vücudun detoksifikasyon işlemini yapan bir madde. Karaciğer vücudumuzun asıl çöplüğü diyebileceğimiz bir organımızken glutatyon da karaciğerde bu çöplük mekanizmasını sağlayan en önemli çöpçü diye nitelendirebiliriz. Dolayısıyla vücutta glutatyonumuzun azaldığı dönemlerde vücudun detoksifikasyon yani vücudun temizlenme mekanizmaları zarar görecek, bu seviyeler düşecek ve bununla birlikte de vücutta yaşlanma, oluşan oksidasyonla birlikte bütün hasarlar ve hastalıklar ortaya çıkmaya başlayacaktır. Dolayısıyla glutatyon vücudumuzda var olmayla birlikte zamanla veya çeşitli çevresel faktörlerle miktarı düştüğü için de biz hastaya göre glutatyonu ara dönemlerde mutlaka vücuda ilaveten vermemiz gerekmektedir.